B B N Türk Televizyonu'ndan günaydın efendim. yirmi dört Eylül Cumartesi hafta sonu günlüğü programıyla birlikteyiz. Ben Bilge Sebilcioğlu, başlıyoruz. Hafta sonu günlüğü programında bugün konuğumuz Ziya Ünlütürk, klinik psikolog Ziya Ünlütürk'le birlikteyiz efendim. Bugün eksikler üzerine konuşacağız. Eksikliklerimiz üzerinde konuşacağız. Bunları biliyor muyuz, bilmiyor muyuz? Bunu da soracağım size. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz de iyisinizdir.
Teşekkür ederiz. E, e, konu başlığımızı aslında eksikler üzerine kurduğun ilişkiler eksik kalır olarak belirledik ve bunun altında bir sürü başlık var ve yayından önce de Ben kendi kaygılarımı da size sordum. Peki eksikler üzerine kurduğumuz ilişkide eksik kalırız dediğimiz zaman buradan ne anlamamız gerekiyor?
Şöyle düşünmelerini istiyorum seyircilerin. Eksik olduğunuz bir konuyu tamamlamak üzerine seçimler yaptığınızda hiç hayatınızda tamamlanmış hissettiniz mi? Mesela yetersiz hissettiğiniz için yeterli olmak adına yaptığınız şeyler sizi yeterli hissettirdi mi? Mesela sevilmediğinizi düşündüğünüz için sevilen olmak adına yaptığınız şeyler sizi sevilen bir insan haline getirdi mi? Yani doyumu alabildiniz mi? Bunu kazanabildiniz mi? Değersiz hissettiğiniz için değerli olmak adına yaptıklarınız sizi değerli hissettirdi mi?
Hmm.
Bir düşünün. Ya da işte mesela yalnızlık duygunuzdan kaçmak için yalnız olmamaya çalışarak bir hayat yürüttüğünüzde yalnızlık duygunuz gitti mi? Bu sonuca ulaşabildiniz mi?
Ama ilk başta o eksikliği tam olarak net belirlememiz gerekiyor, anlamamız ve onun üzerine bunu tamamlamak için bir şey yapıyor olmamız lazım.
Evet. Yani o oradaki işte aslında aradığınız şey eksik olan kısımdır.
Hı hı.
Neyi arıyorsak orada bir eksikliğimiz vardır. Ya tamam olan şeyi arar mıyız? Mesela bir arabamız varsa e, arabam olsun demeyiz. Arabamız zaten vardır. Eksik olan evdir mesela. Ev almaya odaklanabiliriz hayatımızda.
Ama işte bu farkındalıkta mıyız acaba? O eksiğin ne olduğunu bilip o eksiği tamamlamak için kendimize bir şey yapıyor muyuz?
Bazen işte bunun eksik olduğunu düşünmeyiz. Bu sadece olması gereken gibi düşünülebilir.
Hı hı.
Mesela güven arayışında oluruz. Güven ihtiyacı duyarız ve güvenmek için birilerini ararız ama bu bizim aslında güvensiz olduğumuzu gösterir. Güvene sahip olmadığımızı, güven dolu ortamda yetişmediğimizi, hayatımızda da güvenecek birilerinin olmadığını gösterir. Ve o yüzden de bunları ararız. Ama bunu eksiklik duyduğumuz için aradığımızı fark etmeyebiliriz.
Fark etmeyiz. İşte o farkındalığa varıyor muyuz acaba?
Evet, varabilmek için umarım bu program katkı olur.
<laughs> İşte nasıl varacağız o farkındalığa? Gerçi hani ben de dediğim gibi bazı farkındalıklarım var ama işte onun çözümlerini hem o farkındalığa nasıl varacağız hem de onun çözüm yolları nasıl olacak onu soralım o zaman seni. Nasıl varacağız bu farkındalığa peki?
Yani farkındalığa nasıl vararak? Şimdi şöyle bir şey, belki kişi kendi içinde aradığı şeyin eksiklikten kaynaklandığını anlamayabilir.
Hı hı.
Çünkü biz eksik bırakılmış çocuklarsak bir şekilde, işte mesela güvenli bir ortamda yetişmediğimiz için eksik bırakılmışsak bu anlamda ya da işte e, yalnız bırakılmışsak ve o yüzden de yalnızlık ihtiyacımızı karşılamak için hayatımızda bir şeyler arıyorsak, sevildiğimizi hissetmeden büyüdüğümüz, büyüdüğümüz için sevgi arayışına dönmüşse bu hikaye, ebeveynlerimiz tarafından hep yetersiz hissettirildiysek ve bu yüzden de hep yetersizlik, onların gözünden bakarak yetersizliğimizi kendi içimizde alıp sahiplendiysek, evet ben yetersizim dediysek ve ondan sonrasında da bunu telafi etmek için hayatımızda yeterli olmanın yollarını aradıysak, Ee, o zaman bu tamamlanmıyor.
Sevgi arayışındayız. Hı hı.
Ve çünkü doğru olarak hani refere ettiğimiz noktalar yanlış aslında. Ve bunları sorgulamamız gerekiyor. Ama kişi kendi kendine gidip de bazen bunları sorgulayamıyor.
Sorgulayamıyoruz.
Bunları sorgulayabilmesi için e, onun bakmadığı gözden onun hikayesine bakmak gerekiyor. Dışarıdan birinin bakması gerekebiliyor. İşte bunun için de işte biz uzmanlar işin içine girebiliyor. Bazen bir arkadaş öyle bir hayati soru soruyor ki birden bir aydınlanma olabiliyor.
Evet.
Hiç bu açıdan bakmamıştım, hiç bu açıdan düşünmemiştim diyebiliyoruz.
Evet, sizin de bana yayından önce sorduğunuz gibi bu kimin korkusu? O anda düşündüm ve ilk defa bunu düşündüm ve farkına vardım. Bu bunun kimin korkusu olduğunu. Evet, bazen böyle bir, bir soru bile kendimizi onu, onu sorgulamaya yetiyor herhalde.
Evet.
Nelere peki genelde böyle eksiklik hissediyoruz? Yani herhalde bellidir bunlar.
Yani bu saydığım genel başlıklar aslında daha çok gördüğümüz şeyler.
Hı hı.
Değer, sevgi, yeterlilik, yetersizlik hikayesi, güven hikayesi, yalnızlık gibi.
Hı hı.
Mesela korunma, güç. Bunlar daha çok karşılaştığımız şeyler.
Bunları tamamlamak için de o zaman uğraşıyoruz bir şeyler koymaya üzerine. Koyamadığımız zaman da yine eksik kalıyor. Koyamadığımızı nasıl anlıyoruz peki? Yanlış gittiği zaman durumlar.
Yanlış gittiği zaman. Yanlış gittiği zaman anlıyoruz. O zaman diyoruz ki burada bir yanlışlık var. Ben şimdi ihtiyacım olan şeyi işte güven olarak belirledim. Ve güven olarak belirlediğimde de güven arayışıyla yola çıktım. Şimdi güven arayışıyla yola çıktığınız zaman nedir? Aslında bende güvensizlik var demiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi bende güvensizlik var dediğiniz zaman güven verecek birini arama hikayesi e, gibi görünse de bu hikaye aslında güvensizlikle yola çıktığınız için muhtemelen güvensizliğinizi doğrulayacak birini bulma ihtimaliniz var. Yani ne kadar güvenmeye ihtiyacınız var gibi görünse de aslında güvenmeme hikayesini doğrulayacak birini buluyorsunuz.
Hı.
O yüzden mesela şöyle düşünün. Aldatılmaktan korkan kişiler neden gidip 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 kendilerini aldatacak birilerini buluyorlar?
Onu mu çekiyoruz ya da öyle mi?
Çünkü aldatılmakla ilgili bir arayış içerisinde aslında dönüp baktığımız zaman.
Hı. Onu biliyoruz çünkü.
Onu biliyor.
Onu çekiyoruz.
Oradaki hikayeyi biliyor. Mesela değersiz olan birisinin değerli olmak için çabalarken sürekli değersizlik döngüsüyle karşılaşması da aynı şeyin doğrulayıcısı. Çünkü hissettiği şey değersizlik hissi. Ve değersizlik hissini hissediyorsa ve bildiği şey buysa o zaman o değeri alamayacak. O yüzden de onu gerçekten ona değer verebilecek yerlerle karşılaştığında da değerli olmanın nasıl bir şey olduğunu bilmediği için bu kişi orada rahatsızlık duyuyor zaten.
Bilmediği için orada durmayacak. Olmayacak.
Çünkü o değeri alıp da mutlu olmayı bilmiyor. O ona de verilmeyen değerin peşinden koşturmayı ve onu talep etmeyi, onu vermeyen kişiye karşı öfkelenmeyi, ondan bir şey, bu o değeri alabilmek için yapması gerekenleri biliyor sadece.
Hmm.
Ve evet, bunu biliyor ve bunu tekrar ediyor.
Sadece o duyguyu bildiği için.
Yani insan bildiği şeyi yapar. Mesela gittiğinizde ne yaparsınız? Bildiğiniz oyunları oynarsınız. Mesela işte bowling oynamayı seviyorsanız gidip bowling oynarsınız ve ondan keyif alırsınız, bilirsiniz. Onun yarışmasına katılırsınız. Aslında profesyonel olduğunuz yerlerde yarışıyorsunuz gibi düşünün hayatınızda.
Hmm.
Ben işte değersizlik konusunda profesyonelim diyorsanız gidip bunu kanıtlayacak hikayeler seçiyorsunuz. O zaman da zaten
İşte bunun da hiç farkında değiliz tabii.
evet, bunun bizim seçimimiz olduğunu düşünmüyoruz.
Hı hı.
Onun yerine şunu düşünüyoruz. Ne alakası var? Ben değerli olmak için çabaladım.
Hep beni böyle buluyor. Yani hep beni böyle durumlar buluyor, böyle insanlar buluyor diyoruz.
Evet.
Halbuki o bizim kendi seçimimiz.
Evet.
Oraya gitmiyor.
Mesela ilk başta düşündüğümde eee, şey diyoruz mesela. Ben onu aslında güvenilecek biri olduğum için, olduğu için seçtim. Şimdi şöyle düşün. Şimdi siz güvensizlik temasıyla hareket ediyorsanız ve o zaman güvenilecek birini arıyorsanız o zaman kişinin vitrininde güvenilecek olan şeyin ne olduğunu e, tanımlayan şeyler ararsınız. Mesela e, ben güvenilirim diyen birisi çıkması gerekir değil mi? O zaman ne oluyor? Ya benim için güven çok önemli diyen, diline bunu dolamış biriyle karşılaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
İhtiyacınız bu olduğu için. Vitrine de bunu koymuş birini görüyorsunuz. Şimdi birinin vitrine niye bunu koyar? Müşteri çekmek için.
Müşteri çekmek için. Evet, çünkü bizim o ihtiyacımızın o olduğunu bildiği için dediğiniz gibi onu ön plana çıkarıyor.
Değil mi? Evet. Bazen hikayelerde de bu oluyor. Mesela birisi güvenilmezse ve güvenilmez olduğunda farkındaysa ve güvenilmez olarak da birilerinin onu seçmeyeceğinin de farkındaysa o zaman güvenilir olma hikayesinin cezbedici olduğunu biliyordur. Ve o zaman da güvenilir olma hikayesi oluşturacaktır, senaryosu oluşturacaktır. Ve bunu size sunacaktır. Mesela
Biz, biz de algıda seçicilik, onu seçeceğiz hemen.
evet.
Onu gördüğümüz zaman.
Bir film vardı. Ee, filmde şöyle bir replik vardı. İşte ben güvenilir birini arıyorum hayatımda ve işte birini buldum, ona güvenebileceğimi düşünüyorum. O çok güvenilir biri diyordu arkadaşına. Karşıdaki kişi de soruyordu. Yani onun güvenilir olduğuna nasıl karar verdin? O söyledi dedi.
Hmm.
Yani şimdi düşünsenize, ben güvenilir biriyim diye size söylüyorum. Siz de bunu söylediğim için bana güveniyorsunuz.
Bu çok mantıklı olmadı tabii.
Evet.
Benim. <laughs> Hmm.
Aslında böyle bir hikaye. Mesela değersizlik döngüsü olan ya da değersizlik şeması olan, değersizlik inancı olan birisi değerli olmak için çabalar hayatında, değil mi? Değerli olmak için de yapması gerektiğini düşündüğü şeyleri aslında vitrine koymaya başlar. Ben şimdi güzel olmalıyım, öyle değer göreceğim der.
Hı hı.
Mesela ben fedakar olmalıyım, öyle değer göreceğim der. Ben biriyle çok ilgilenmeliyim ki o benimle ilgilensin ve bana değer göstersin diyebilir.
Hı hı.
Ya da ben param sayesinde ancak değer görebilirim diyerek daha fazla para kazanma ihtiyacı duyabilir. Ya da ben Ee, şarkı söyleyebildiğim için, sesim sayesinde ancak var olabilirim ve değer görebilirim diye düşünebilir. Zekam sayesinde ancak böyle göre, değer görebilirim diye düşünebilir. Ve bunlara yatırım yapmaya başlar. Ve bunlarla beraber var olmaya çalışır. Ve bununla beraber de aslında bu vitrine bakan bir kişiyi bulur. Ve bu sefer de birini bu şekilde cezbettiğiniz zaman, bu vitrininizle beraber o kişiyi dükkanın içine alabildiğiniz zaman, onu memnun etmekle ilgili bir zorundalık doğmaya başlar.
Hmm.
Şimdi dükkanın içine girdiği zaman bu kişi vitrine baktığında dükkanın içindeki ürünlerden de memnun olmak zorunda değil mi?
Memnun olmak. O zaman da sürekli bir çalışma halinde olacak kişi. Memnun etmek için onu.
Evet. O dükkanın içine giren kişiyi, hani böyle alışveriş sisteminde ne vardır? A V M'ye gittiğiniz zaman o müşteriyi içeride daha fazla tutabilmek üzerine bir şey, e, sistem geliştirilmiştir. O yüzden mesela giriş merdivenleriyle çıkış merdivenleri çok ters koyarlar.
Evet.
İşte o, o yüzden yani girmek ve çıkmak arasında mutlaka bir dükkanın önünden geçmek zorunda kalırsınız. Bir iş yerinin önünden geçmek zorunda kalırsınız. Yani o yüzden de siz birisi geldiğinde sizin hayatınıza, siz onu içeri çektiğinizde onu tutmakla ilgili diyorum ya, zorundalıklarınız başlar. Ve gördüğünüz zaman da yani e, onu içeri aldığınız zaman da gerçekte öyle olmadığının görünmesinden korkmaya başlarsınız.
Hmm. O, bu da insanı çok yorucu bir durum haline alır.
Tabii ki. Mesela yeterlilik üzerine konuşacak olursak tekrar. Yetersiz hisseden bir kişi yeterli olmak için hayatı boyunca çabalar durur. Ne yapar mesela? Akademik anlamda yetersiz hissediyorsa akademik anlamda başarılı hale gelmeye çalışır. Fiziksel olarak yetersiz hissediyorsa mesela kendini fiziksel olarak daha iyi o hale gelmeye çalışır. Daha çok bedeniyle ilgilenmeye başlar. Daha çok işte spor yapmaya çalışır. Daha güzel olmak için çabalar.
Güzelleşmeye çalışır.
Daha çok estetik yaptırmaya çalışır. Değil mi? Şimdi bunu yapar.
Hı hı.
Peki bunu yaptığı zaman ne olur? İçerisindeki yetersizlik hissi hep orada durduğu için ve doymayan bir his olduğu için altı delik bir kovayı sürekli içinde su e, muhafaza etmeye çalışmak gibi bir şey aslında bu. Sürekli o kovanın içinde dolu, dolu, dolu durmasını sağlamaya çalışıyorsunuz ama altı delik. O yüzden de sürekli bir şey yapma ihtiyacı duyarsınız. O yüzden de birisinin sizdeki yetersiz olduğunuzu düşündüğünüz bir noktayı görmesinden de korkmaya da başlarsınız.
Onu da saklamaya çalışırız.
Evet. Bunu saklamaya çalışırsınız. Saklamaya çalışırsanız da bir yandan da yetersiz olmaktan korkuyorsunuz ya, hikayenin özü bu. Ve yetersiz görünmekten de korkuyorsunuz ve yetersizliğinizin de görünmesinden korkuyorsunuz. O zaman da genellikle eleştirisel birini bulursunuz.
Hmm.
O eleştirisel biri de ve kusurluluk arayan biri, eksik arayan birini bulursunuz ve aslında ihtiyacınız olan şey budur dönüp bakınca. Çünkü birisi sizi kusur, kusurlu hale getirecektir. Sizin de o kusurlu hale getiren karşısında yeterli olmakla ilgili bir çabanız olduğu için bildiğiniz şeyi yaparsınız. O zaman ama şöyle bir hikaye dönüyor bu sefer. Siz sizin kusurlarınızı arayan birini bulduğunuz zaman, o da sizin kusurlarınızı aradığınız zaman kişi şuna bu sefer kendine şunu söylemeye başlıyor.
Bak gördün mü? İnsan benim kusurlarımla ilgileniyor insanlar. Hmm. Benim kusurlarımı arıyorlar. Ve o zaman da onlar öyle aradıkları için işte ben kusurlu olmamalıyım. Beni kusurlarımla kabul etmezler, beni kusurlarımla sevmezler inancını doğrulamış oluyor.
Hmm.
Peki ya kusurlu olmaya gönüllü olsaydı? Ya yetersiz olmaya gönüllü olsaydı? Kendi baktığı yere bakan birini bulmazdı muhtemelen.
Bu sefer farklı insan, farklı bir olayların içinde, farklı insanların.
Tabii ki farklı bir insan bulacaktı. Çünkü bununla ilgilenmeyecekti. Yetersiz olmaya gönüllü olan birisi bir şeylere yetemeyeceğini bilecekti.
Peki biz bunları bilinçli olarak mı yapıyoruz? Farkında olarak mı yapıyoruz?
Yok maalesef. Genellikle yetersizlik hissediyorsak, yetersizlik duygumuzun çözümü yeterli olmaktan geçiyormuş gibi gelir.
Hı hı.
Eğer sevilmiyor hissediyorsak, sevilen hissedebilirsek ancak iyileşebileceğimizi düşünürüz.
İyileşeceğimizi düşünürüz.
O zaman bize iyi gelecek gibi düşünürüz. Eğer güvende hissetmiyorsak, güven dolu bir ortam bulabileceğimiz zaman kendimizi iyi hissedeceğimizi düşünürüz. Ama sistem öyle işlemiyor.
Ama işte bizim ihtiyacımız oysa biz o ortamı istiyorsak, o ortamdaysak da tamam değil mi? Yani olmuyor, <laughs> olmuyor mu?
Öyle olmuyor işte. Tam o zaten hikaye de oradan başlıyor.
Hmm.
Aslında o konumuzun başlığı da oradan geliyor.
Hı hı.
Böyle olmaya çalışıp da ihtiyacı olan şeyi hissedebilen biri var mı? Ben görmedim. Hep aslında o hikayeleri doğrulayacak şeyler anlatıyor. Ben ne kadar da değerli olmaya çalışsam hiç değer göremiyorum diyor.
Hı hı.
Ben ne kadar sevilmeye çalışan biri olduysam da bir türlü sevilemedim diyor. Çünkü sevilmeye çalışan birisi sevilmek için ne gerekiyorsa onu vitrinine koyup sunmaya başladığı için, onu yapmaya başladığı için içeride bir yerde şu inancı var. Ben bunları yapmazsam aslında o kişi beni sevmeyecek.
Hı.
O zaman ne oluyor? Ben bunları yaptığım müddetçe aslında karşıdaki kişi var, gerçeğini de biliyor içeride bir yerde. O yüzden de asla,
O bilinçte, o inançta var zaten. O da duruyor içeride.
evet, o zaman da ben bunları yapmadığım zaman beni sevmeyecek inancının gerçek olup olmadığını doğrulamakla ilgili içeride bir arzu oluşmaya başlar bir yerden sonra. Eğer ben bu yaptıklarımı bırakırsam beni gerçekten sevmeye ve kabul etmeye devam edecek mi o kişi? Bunu görme arzusu duyar. O yüzden de genellikle sevmesini arzuladığı kişiyi, kişiye karşı bir öfke veya kızgınlık hissettiği zaman onun sevmesi için yaptıklarını geri çeker o kişi.
Hmm.
Yani siz birini beni sevsin diye uğraşıyorsam eğer ben, Ee, siz de bir gün işte benim kızdırdıysanız o zaman siz beni sevin diye yaptıklarımı geri çekerim.
Her şeyi geri çekiyor.
Bunları yapmayı keserim. Eğer sizin için para veriyorsam parayı geri çekerim.
Hı hı.
İşte mesela sizin için ee, temizlik yapıyorsam temizliği geri çekerim. Mesela sizinle işte çok ilgileniyorsam ilgimi geri çekerim.
İlginç.
Aslında içeride şu inançtan dolayı bunu geri çekiyoruz. Bunlar yüzünden sen buradasın. Dolayısıyla sen beni kızdırdıysan o zaman seni bunları geri çekerek cezalandırırım diyor.
Ama şu anda bunu hak etmiyorsun. Hmm.
Ve sen de aslında bunlar yüzünden buradaysan, bunları alıyorsan ve ben de beni sev diye aslında sana bunları veriyorsam, o zaman da sen beni sevmek için oradasın. Yani senin görevin de belli. Sen beni sevmek için buradasın. Sen beni yeterli hissettirmek için buradasın. Sen bana değer vermek için buradasın. Senin görevin bu. Çünkü benim his, eksik hissettiğim nokta burası ve senin için, seni bunun için hayatıma aldım diyor.
Sen bunu tamamlamak için geldin. Hı hı.
Ve bunu göremediği zaman da ona kızmaya başlıyor.
Evet. Evet, yani bunu demek ki o eksik kalan yanlarımızı tamamlamak için yapıyoruz her şeyi. O insanları alıyoruz hayatımıza ama yine de olmuyor.
Evet.
E o zaman bu tamlık duygusuna biz nasıl ulaşacağız?
Ulaşamayacağız.
Tamlık duygusu diye bir şey yok mu o zaman?
Yok. O eksiklik duygusuyla bir gün tanıştık ve o zaten o tamlık ya da fallus olma hali, bütün olma hali ya da e, o his gitti bir kere.
Hmm.
Bozuldu. Bir daha ona sahip olamayız. Zaten ona sahip olmak da patolojik bir şey bu arada.
Hmm.
Çünkü o kadar bütün hissetme halimiz olamaz. Bir şeyler eksik olacak. Ve zaten bizim sorunumuz da bu. Bunu kabul edemiyoruz.
Bunu kabul edemiyoruz, evet.
Eksik olmayı kabul edemiyoruz. O,
Yani ama kabul edilecek de bir şey değil. Eksikliği biliyorsak onu tamamlamak için işte çabalıyoruz ama tam olmuyor diyorsunuz siz de.
o zaman şuraya dönelim tekrardan. Yetersiz hisseden birisi yeterli olmak için çabaladığında yeterli olmaya ulaşamıyorsa o zaman kabul etmesi gereken ne?
Yetersiz olduğunu kabul.
Yetersiz olduğunu kabul etmek. Bir şeylere yetemeyeceğini kabul etmek. Çünkü kabul edemediği nokta burası.
Zaten o kabul edemediğimiz nokta bizi yoruyor, hayatımızı zora sokuyor, bizi zorlayan o kabul edemediğimiz nokta. Ama bunu da kabul etmek çok da kolay değil ya da kabul etmek istemiyorsak, tamamlamak istiyorsak.
Evet. O zaman bu hikaye devam edecek.
Hmm.
Döngünüz devam edecek. Yeterli olmak için çabalamanın yorulmasının, o yorgunluğun altında ezileceksiniz. O tüke- tükenmişlik sendromu denilen şeyle karşılaşacaksınız.
Zorlaştıracak hayatımızı.
Bedeniniz isyan edecek. Sırtınız ağrıyacak, başınız ağrıyacak. Yorgunluktan kalkamayacaksınız. Tükeneceksiniz.
Tükeneceğiz. Orada mı başlıyor tükenmişlik sendromu da?
Evet. Evet. Bize, biz kendimize dur diyemezsek bedenimiz dur diyor bize.
Hmm.
Dur artık yeter diyor. Ne yapıyorsun diyor.
Olmuyor diyor. <laughs> Bırak o da yarım kalsın diyor, öyle mi o zaman?
Evet.
Yani kalmalı mı peki o zaman?
Kalmalı.
Yani o savaşın içine girmemeliyiz, tamamlamak için uğraşmamalıyız, onu kabullenmeliyiz.
Evet.
Ama bu kabuller de çok kolay olmuyor. Bunun bir yolu var mı peki bunu kabullenmenin, bu kabul edişin?
Şimdi kabullenmenin kolay olmamasının nedeni kabullendiğimiz zaman eee, olacağını düşündüğümüz şeyi kabul edememek.
Hmm.
Mesela sevilmemeye gönüllü olmayan birisi, çünkü sevilmek için çabalayan birisi aslında sevilmemeye gönüllü değildir.
Hmm.
Şimdi o zaman sevilmemeye gönüllü olan birisi, gönüllü olmayan birisi de herkes tarafından sevilmeyi arzuluyor demektir. Herkes tarafından biri sevilebilir mi?
Sevilemez. Yani evet.
Sevilemez.
Mümkün değil.
Dünyada herkes tarafından kabul gören biri var mı?
Yok.
Yok. Yani hani böyle belki dini açıdan bile baktığımız zaman herkes tarafından kabul edilen biri, biri yok. Mesela İslam'ı düşünün. Ee, dünyada sekiz milyar insan var. En çok e, hani dini mensubu olan şey İslamiyet ama herkes tarafından yine kabul edilen bir şey değil.
Herkes tarafından.
Evet, iki milyar insan Müslüman ama altı milyar insan Müslüman değil gibi. Yani herkes tarafından kabul görme şansınız yok.
Yok.
Asla yok.
Yormayalım kendimizi bu kadar.
Evet ama işte sevilmeyi reddeden birisi bunu reddediyor.
Hmm.
Herkes beni sevecek diyor.
Ha.
O yüzden de herkes beni sevecek diyen birisi sevilmediğini gördüğü bir yerde takılıp kalıyor. Oraya fixleniyor. Ve neden beni sevmiyor diye düşünmeye başlıyor. Normalde aslında yürüyüp gideceğimiz bir yer. Durup da bakmayacağımız bir yer. Çünkü birileri bizi sevmez diye düşüneceğimiz bir yer. Ama bize hayatımızda herkesin sevmesine ihtiyacımız yok. Bizi üç kişi, beş kişi sevse yetiyor aslında. Çünkü üç beş kişiyle zaten zamanımızı harcıyoruz.
Doğru.
Onlarla zaman geçiriyoruz. Onlarla birlikteyiz. Ama ondan daha fazlasını arzuladığımız zaman gerçekten de bizi sevebilecek kişilere de zaman ayırmıyoruz. Çünkü zaten bizi sevmiş olanlarla ilgilenmiyoruz. Bizi sevmeyenlerin de bizi sevmesi için.
Daha fazla birilerini bulmak için çabaladığımız için öbür tarafı da unutuyoruz.
Evet, aslında bir şey gibi düşünün. E, oy gibi düşünün. Ben buranın oyunu aldım. Şimdi kimin oyunu alamadım, alamadım, alamadım. Buranın oyunu alamadım. Buraya gideyim, buranın da oyunu kazanayım diye uğraşmak bu aslında. Sürekli oyu arttırma çabası bu. O zaman da kazandığınız oy değersiz hale geliyor. Kazandığınız oyu da cepte görüp de ona yatırım yapmazsanız, oraya değer katmazsanız bu sefer de bu kazandığınız oyu kaybetme riskiniz açığa çıkıyor.
Bu tarafa koşarsak o onun değerini düşürmüş oluyoruz.
Evet. O zaman da ne oluyor? Kişi kendi içindeki inancı doğruluyor. E, ben burayı bak beni seviyordu. Seviyor diye düşündüğüm bir yer vardı. Hani benim o en yakın arkadaşımdı. Hani o benim dostumdu. Bak o da beni sevmiyormuş.
Hmm. O inancı doğrulamış oluyoruz kendi yaptığımız o operasyonla, orada uğraşmamızla.
Evet. Evet.
Evet, bir virgül koyuyorum. Devam edeceğiz efendim. Kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Reklamlardan sonra tekrar birlikte olacağız.
Moderatörlüğünü Cengiz.